Eğer de sen beni namazdan ve ibadetten alıkoyan ve fütur veren öyle lüzumsuz şeyler değil. Üstad Seri orada diyor ki yani sen diyor kozmografya ilminden, istatistikçi fenninden bir kemal alıyorsun. yirmi birinci sözdeki namaz bahsini bir hatırla.
Evet.
Yani böyle ehemmiyetsiz şeyler için mi bu manadaki? Üstad onda diyor ki beni namazdan ve ibadetten alıkoyan ve fütur veren öyle lüzumsuz şeyler değil.
Hı.
Nedir peki? Belki derdi maişetin zaruri işleridir. Yani ben hakikaten gidip çalışıyorum. Hakikaten de kazanıyorum.
Çoluk çocuğumun rızkını temin etmek için.
Çoluk çocuğumun rızkını kazanıyorum. Burada böyle senin anlattığın gibi kozmografya ilminden, istatistikçi fenninden bu manada zevk aldığım için de ömrümü oraya tüketiyorum değil.
Yani lüzumsuz işlerle uğraşmıyorum.
Uğraşmıyorum. Çok lüzumlu işler.
Bugün o istatistik, istatistik ve kozmografya bunun günümüzde karşılığı ne olabilir mesela lüzumsuz işler deyince?
Şöyle abi, bazen bakıyorsun mesela, oturuyor adam mesela borsaya üç saat veriyor. Kendisi belki borsada beş kuruşu var. Sabahtan akşama kadar onunla uğraşıyor.
Evet.
Oldu mu abi? Bu bir. İkincisi, kendisinin vazifesi olmadığı halde ama haberi olsa da iyi olur diyebileceğimiz cinsten haberlere belki iki saatini, üç saatini veriyor adam. Üstad Seri bir abi için boğazlar hakkındaki boş boğazlığı nedeniyle diyor ya.
Hmm.
Yani boğazlar meselesi kiminle arasında imzalanmış, nasıl bir şey getiriyor bize, yükümlülük getiriyor ülkeye. Bunlar evet bilsem iyi ama bununla bu manada iki saat, üç saat, bir gün, iki gün konuşmanın, alakadar olmanın, onunla görevli olan insanlara malayani değil ama bana malayanidir.
Alakadarane. Evet.
Çünkü benim asıl vazifem ahiretimi kurtarmak, kazanmaktır.
Mesela televizyon diye bir şey var.
Evet.
Yani günümüze bir şekilde girmiş.
Evet.
Adam mesela bir oturuyor akşam sekizde, saat bire ikiye kadar spor programı, yarışma, dizi, a-, şey, siyasi çatışmalar, çarpışmalar, şu bu derken saat bire kadar onun karşısından kalkmıyor.
Mesela. Haydi bakalım.
Ve onun başka bir versiyonu bilgisayar var, internet var mesela. Onu karıştırıyor, oyun oynuyor, haberlere bakıyor, şuraya giriyor, buraya giriyor, yok paylaşım siteleri, sosyal medya falan filan. Ee, saatler gidiyor yani.
Ya.
Mesela adam belki de yorgunluktan yatsı namazını da kılamıyor.
Aynen. Sabah namazına kalkamıyor.
Hadi zor zahmet yatsı namazını kıldığını düşünelim. Sabah namazına uykusuzluktan kalkamıyor.
Kalkamıyor. Güzel.
E şimdi dolayısıyla bu da malayaniyatla meşguliyet diyor. Asıl maksadı geri bırakır.
Geri bırak. Allah razı olsun.
Bu adam benimki malayani işler değil de
Değil diyor. Ben hakikaten çalışıyorum. Ondan sonra çoluk çocuğum rızkını kazanıyor. Bak bunlar da ibadetti. Bunları niye ihmal ediyorsunuz gibi kendisini bir savunmaya girince Üstadımız diyor ki öyleyse ben de sana derim ki öyleyse.
Eğer yüz kuruş bir gündelikle çalışsan, sonra biri gelse dese ki gel on dakika kadar burayı kaz, ne bulacaksın? yüz lira kıymetinde bir pırlanta ve bir zümrüt bulacaksın. Bak burada yüz lira var, diğeri yüz kuruş var. Ne kadar?
Onu bir günümüz insanın anlayabileceği şekilde rakamları güncelleyebilir miyiz?
Mesela diyelim ki sen, sen günlük ne kadara çalışıyorsun? yüz liraya çalışıyorsun.
Evet. Hı hı.
Bak günlük yüz lira. Kaç kişi kazanır? Yani normal orta direk insanlar kazanabilir. yüz lira gündelik ile çalışsan. Sana birisi dese ki o yüz lirayı bırak. O yüz lirayı bırak. Gel şurayı kaz. Ama bir günde değil.
Yo, ben şöyle anlıyorum da özür dilerim.
Tamam.
yüz lira yevmiyen var.
Evet.
Gel bir saat burayı kaz.
Ben de onu diyorum he. Tabii aynı.
Ha.
Şimdi şunu diyeceğim. Yani sen diyelim mesela gündeliğin yüz lira. Ama sana bir saatlik, bir saatlik şurayı kazmak karşılığında bir zümrüt bulacağını, elmas bulacağını ifade ediyor. Ne kadar bunun değeri? bir milyon.
bir milyon. bir milyon diyelim.
Şimdi adam dese ki yok kardeşim gelmem. Çünkü ben bir saat buraya versem gündeliğimden kesilecek. Ne kadar kesilecek? on lira kesilecek mesela. Mesele bu.
Evet, çok güzel.
Oysa, oysa burada şunu da anlamak lazım. Cenab-ı Hak tam istirahat vaktinde namazları emretmiş. Dokuzuncu sözü bir hatırlayalım.
Ha.
Yani ruhun ve bedenin dinlenmeye ve teneffüse en fazla muhtaç olduğu vakitlerde sen git meşgale değiştir, abdestini bir güzel al, namazını kıl, hem bedenin hem ruhun rahatlasın, daha dinç bir şekilde işine git diyor.
Hmm.
Mesela adam ne diyor? Ben diyor derdi maişet için çalışıyorum. Dolayısıyla ahireti bu manada şey yapmamam da fazla size sıkıntı ve oluşturmasın. Ben zaten kıymetli ve değerli şeyler için uğraşıyorum diyor. Ne diyor üstadımız? Birisi sana dese ki gel on dakika kadar şurayı kaz, yüz lira kıymetinde bir pırlanta ve bir zümrüt bulacaksın. Bunu güncelleştirelim. Eğer yüz lira bir gündelik ile çalışsan, sonra biri gelse dese ki gel on dakika kadar ya da bir saat kadar şurayı kaz, bir milyon lira kıymetinde bir pırlanta ve bir zümrüt bulacaksın. Sen ona yok gelmem çünkü on kuruş gündelimden kesilecek. Yani on lira gündelimden kesilecek desen, nafakam azalacak desen ne kadar divanece bir bahane olduğunu anlarsın.
O da işte sersemlikten başka bir şey değil.
Tabii canım.
Yani şimdi diyeceğim ki ben gel şurayı kaz, pırlanta bulacaksın.
Evet.
Pırlantanın değeri bir milyon lira.
Mesela.
Ama ben diyorum ki yok ben gelmem. Niye? Çünkü akşam benim yevmiyemden on lira kesilir. yüz lira alacağıma doksan lira alırım. Zarar ederim desen ahmaklıktır.
Abi çok enteresandır. Şimdi e, nefis çok acayip bir özelliğe sahip. Çok acayip yani.
Hı hı.
Çocuklarda mesela bu var. Çünkü tam fıtri davranıyorlar ya.
Hı
Çocuk mesela diyelim ki bazen bakıyorsun ki Açıktan hata işlediği halde kendisini savunuyor. sekiz on beş yaş arasındaki gençlerde bu çok var.
Hmm.
Kendisini savunuyor. Burada iki saat bilgisayarın karşısında geçirse umurunda değil, hatta iş vaktinde bile mesela. Ama desen ki bak namaz kılsan şöyle böyle, ya benim işim gücüm var şu bu diyecek. Oldu mu? Bu nefsin bir aldatması. Mesela sen de onun için sırf maddi olarak dahi olsak düşünsen ve yüzde yüz de samimi olduğunu da kabul etsek yine burada divanece bir harekete girmiş oluyorsun diyor.
Evet. Bir de hani tam anlaşılması için o, o bir saat mesela beş vakit namaz.
Evet. Evet.
Bulunacak pırlanta ebedi saadet.
Evet.
Ee, ama ebedi saadeti kazanırken dünyevi meşgaleni de terk et demiyor.
Yani.
Dünyevi işlerini de yap. Ama hiç olmazsa bir saatini ebedi hayatı kazandıracak namaz, ebedi hazineyi açacak anahtar olan namaza sarf et.
Ya.
Onu da dünyevi işlerine, dünyevi zamanlarına karıştırma. Onun ayrı bir yeri olsun diyor.
Anladım. Onun ayrı bir yeri var.
Evet.
Bununla alakalı ben bir e, yaşanmış bir hikaye anlatayım da.
Buyurun.
Bizim bir abimiz, Trabzonlu bir abimiz, e, otobüsle bir yere gidiyor. Bunun yanında da bir tane Karadenizli bir kardeşimiz oturmuş.
Hmm.
Ona da dönüş sözü böyle bir anlatmaya çalışacak. Dönüş söz malum. O diyor ki sana birisi diyor yirmi dört tane altın verse. Bu abimiz o Karadenizli hemşehrimize, kardeşimize bir misal veriyor. Namazın ehemmiyetini ihsas ettirecek. yirmi dört tane sana altın verse. Evet diyor. Sonra senden bir tane istese. Verir misin, vermez misin? Bu abimiz bekliyor ki yüzde yüz tabii canım, niye vermeyeyim yani. yirmi dört tane altın vermişse elbette bir tane verilir. yirmi üç tane cebinde kaldı.
Hmm.
Diyor ki yok vermem diyor.
Evet.
Karadenizli. Diyor herhalde anlamadı diyor. Ben anlatayım tekrar. Diyor ki bak diyor sen ondan hiçbir alacağın yok. Sen ondan hiçbir alacağın yok. Sana sırf, sırf lütfundan kereminden yirmi dört tane altını kese içerisine veriyor.
Fi sebilillah.
Fî sebilillah. Senden onlardan sonra bir tane istese. Vermez misin? Verir misin? Diyor ki yok vermem diyor. Niye diyor bu adam diyor yirmi dört tane verip bir tanesini istiyor. yirmi üç tane versin bir şey istemesin. Muhakkak bunda bir bit yeniği var diyor.
Bu işte bir pit yenuğu vardır demiş.
Ya.
<laughs> Şimdi tabi yirmi dört saat e, oluyor yirmi dört altın.
Evet. Evet.
Bir saatini ona ver, bir saatte beş vakit namaza kafi geliyor diyecek de vermem deyince diyemiyor yani.
Kafi geliyor. Evet. Evet. Diyemiyor tabii.
<laughs>
yirmi üç saat versin. Niye yirmi dört saat verip de bir saat istiyor diyecek. Tabii nefste bu var.
Allah Allah.
Tabii. Evet.
Cenab-ı Hak muhafaza etsin.
Amin.